Chat. Geliyor gelmekte olan gönlümün efendisi Supra. Abi araba çok iyi ya. Allah'ım Supra'm olacak. Full modifiye yaptıracağım. GTR'lı sen mi? Sen normalde dilsiz rolü mü yapıyorsun? Ümit abi ilk ben alıyorum, ayıp etme. İlk ben alacağım dedim o arabayı. Kendine gel Ümit abi.
One thing about me, I'm the type to go and get it. Got an issue, try to press it.
Ben bu akşam bak.
I don't bend when under pressure.
Bu akşam Kenevir'in içinden geçeceğim.
One thing about me, if I said it, then I meant it.
Yarın sabah en aşağı 2 milyon, yok 2 milyon kasamam da çok iyi para kasılıyor Kenevir'den.
Blue name ain't nothing special. Doing too much is just extra. One thing about me, you know the money real essential. Play with me, here come the devil. Chase you out just like a stencil. One thing about me, I don't need nobody seven.
Çete sözüm olsundur. 500 bin dolar diyorum.
Bitch, I'm solo raising hell. Ain't my weight up on the scale.
500 kenevir kasacağım.
One thing about me, won't catch me running from no hoe. I got it on me, on my go. Try me, I'm a
Ah kardeş ah.
500 bin kasacağım ya bu akşam. Hayırlı olsun yani, söyleyeyim. Alacağım hepsini otların. Hatta yayında sayı satacağım.
Araçlar gitmiştir.
Direkt galeriye gidiyorum. Direkt galeri, direkt galeri. Hadi oğlum. Luis oyna. Ah kardeş ah.
Ah kardeş. Ah kardeş ah.
Galeri, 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 galeri. Go, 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 go. Dur ama ben dur, üstümde para yok.
Bir ihtimal
Aman Mustafa abi. Mustafa abi.
daha var.
Oha herkes burada.
Ben de.
Ben alacağım onu.
Sakın. Lan.
İlk ben alacağım, umurumda değilsin.
Lan Luis. Luis dur.
Bir dakika.
Gitme.
Param yok.
Gitme. Şşş, gitme.
Report 1.
Durdurduğun yerde.
Mustafa abi. Supra parası. Ben bunun parasını yolladım kanka. Umurumda değilsiniz. Umurumda değilsiniz. Ben bunu alırım. Ben bunu ilk alacağım. Supra nerede?
Hop aldım bir tane kardeşim, geçmiş olsun.
A80. Of, bunun modifiye edilmiş halini düşünemiyorum bile.
Kanka çok kötü bu arada ya.
Oğlum sen zevksizsin. Sen zevksizsin.
Ya kanka şunun görünüşüne bak, iğrenç kanka.
Benim ID'm kaç? Oğlum sen o arabanın modifiye edildikten sonraki halini görüyor musun?
Tamam yap bakayım modifiyeli halini de pişman et beni amına.
Tamam. 700 750 bin. Tamam bak göreceksin.
Hadi.
Yani araba...
Luis.
Bekle şimdi bekle.
750 k bir GTR çektim de. En iyisi.
Oğlum elleme bak, önce ben bir bankaya gideyim geleyim öyle bak.
Ya ben Mustafa abiye yazıyorum reporttan. Ben aldım oğlum arabayı.
Al.
Oğlum diyorum bak kafayı yedim şu an.
Alma. Lan alma.
Gel.
Alma. Hayır. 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 Hayır.
Bankaya attım Mustafa abi.
Hayır. Aha.
Abi bankaya attın abi.
Aha. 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 Gittim alıyorum.
Abi. Abi bankaya gitti para.
Ben de. Ben de. 750 bin çektiğim geliyor. <laughs>
Garaj. Lan araba.
Geliyorum. Geliyorum.
Sür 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 sür.
<laughs>
Yeşilli çekil.
Ya stok yoktur onda fazla ya. Almayın ya.
Aldım aldım aldım. Slash ATM 750 bin.
Hayır ya, stok az onun ya.
Yo bana ne bana çektim 750 bin.
Abi çarparım.
<laughs> Hayır hayır sakın sakın. Çektim ki çektim ki. <laughs>
Abi bekle bak, ben alayım. Ben kaç gündür alacağım diyorum abi.
Hayır hayır ilk ben alacağım ilk ben alacağım.
Abi hayır, bak ben kaç gündür diyorum.
<laughs>
Bak harbi kaç gündür onu istiyorum.
Yarışalım hadi gel. Gel yarışalım gel.
Tamam bekle. Abi kaç gündür alacağım o arabayı. Bak ayıp edersin stoğu biterse. Bak.
Neyse al lan hadi al.
Vallahi bak ilk ben alayım sonra al. Ben Supra hastasıyım.
Tamam lan almıyorum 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 hadi.
Abi aldın değil mi?
Vallahi almıyorum tamam hadi. Gider yatırırım parayı.
Abi dur ben ilkini hemen alıyorum. Paraya mı yatırıyorsun?
Tamam hiç almayacağım almayacağım. Tamam o senin olsun.
He. Bir dakika. Modlu araç A80.
Öyle anlaştıydık tamam.
Satın al. Ay kalkışa bak nasıl kayıyor.
Dur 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 getir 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 neredesin?
Oho.
Lan neredesin?
Bak motorun gücüne bak, kaydırta kaydırta kalkıyor.
Oğlum neredesin?
Çıktım, arkadayım. Ay.
Gel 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 gel.
Ay. Bunu şimdi bir modifiye.
Lan
Oy oy oy, araca bak be.
Bak şimdi bak kalkışa bak.
bas bas bas.
Tekerin kayışını, motorun gücünü görüyor musun abi? Hani
750 bin direkt alıyorum bir tane bundan.
bak bu araba var ya, fullendikten sonra en aşağı 400.
Bu arada kötü gidiyor.
Bu hız araba. Ben bekle sen şimdi göreceksin.
Lan yavaş lan yavaş yavaş.
Daha vites attırmadım ya.
Ya ne yaptırım? Lan dur ben oraya götürme. Oraya götürme garaja.
Ay araba çok iyi.
Garaja garaja. Hayır hayır buraya götürme. Lan albaya borcum var. Dön dön dön.
Vallahi umurumda değil.
Lan vallahi borcum var dön. Lan Allah rızası için.
Bana bir 100.000 atsana.
Param yok ki.
Yalan atma be. Ne ya, yalan atma be.
Param yok param.
Bu albay mı?
Param yok.
Bu albay ya.
Yok yok devam et.
Al sen bunu.
Bizim şey yok. Yasin Yasin.
Yasin. Neyse dur. Atla atla.
Tamam lan tamam dur dur götürüyor.
<laughs> Böyle telefon lazım bana ya.
Yasin garaja bırak.
Bir arabanın hız testini yapalım mı chat? Bu arada çok güzel ya. Ay tam istediğim araba. Chat görünüşü nasıl? Şöyle arkadan sürüşe baksanıza. Baba Supra sevmenin kendine saygısı yoktur ya.
Ya ayıp be.
Harbi kendine saygısı yoktur ya.
Ayıp be. Neyse gittim ben hadi.
Hadi görüşürüz abi. Ben bunun bir hız testini yapıyorum.
Lan ne korktum be ben aldım diye.
Allah kaç gündür 6 vites mi bu? Kaç vites?
<laughs> Neyse gittim hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Oğlum modifiyesiz 310 basıyor yokuş yukarı. Modifiyesiz. İçine bakayım. Ay. Bunu bir de modifiye yapacağım la. 320. Kanka ben bu arabayı seviyorum ya. Şuna baksana.
İyi yayınlar canım. Eyvallah reis. Güzel, acayip güzel bu arada bak. Bu arada tam bir şey hani drift arabası bu. Hani motoru güçlü ya. Şu an bir kalkışlarda sıkıntısı var. Motoru bir fullleyelim. Albayı aramak lazım mı? Telefonumu çalmış polis. Seni bir tek ben gibi Supra hastaları anlar. Aynen öyle. Bu araba zaten hastasına güzel yani, anlatabiliyor muyum? Arabada çizik yok ya. Şimdi bu arabayı turuncu yapacağım. Turuncunun üstüne yeşil sticker. Fuck. Fuck. Ya bu araba hastasına güzel harbi diyorum bak. Yani bak mesela yani araba ağır araba böyle. Aldığın zaman hani haşmetini hissedeceksin bunu yani, anladın mı? Supra baba. Kızlar nerede, hemen tavlayalım hepsini. Maskeyi çıkarak da. Gene mi aynı oda lan? Yuh. Edep yani. Telefonum vardır herhalde burada fazladan benim. Yani aynen. Albayı arayalım hemen. John'cum ha. Abi ben... Şimdi bak chat. Silahlar çok var ya. Lan şerefsiz albay, oyuna gir. Vallahi gider başkasına yaptırırım. Gider kartele yaptırırım John. John kartele gidiyorum bak. Aa, sol koltuktan bindim. Ben de diyorum araba niye çalışmıyor? <laughs> Yasin. Yasin. TS mi kapalı? Yok. Şşş. Kaportacı.
Araba güzelmiş.
Araba iyi. <laughs>
<laughs>
Hoş.
Bak hastası bak, gördün mü?
Bu araç ne dostum?
Reis. Araba nasıl?
Adam sesim geliyor mu?
Geliyor.
Anam mı?
Gel gel. Ne?
Adam burada mısın?
Beni duymuyor galiba. Aa, mikrofonu kapamışım. Oğlum araba Oyundan sesim gelmemiş daha demin. Anasını. Bütün şehrin içinden geçtim değil mi? Aynen bizim moderatör Arda'ya mı? Lan Arda sana söyle. <laughs> Oğlum arabanın asalete bak. Dur egzoz patlatıyor mu bu? Bak albay harbi gidiyorum bak başka mekaniğe bak işaretliyorum. Bak gidiyorum albay. Albay enter basıyorum gir artık şu oyuna. Bir drift atacağım bununla dur. İşte yanlayacağım. Ekibime tasarım sponsoru olmak isteriz. Ekibimle sana. Mesela nasıl bir tasarımınız var kral? Hani benim tasarımcım var da portre çizim yapabiliyor musunuz mesela, hani anladın mı? Bana portre çizim lazım. Aksi takdirde var yani hani tasarımcım. Portre çizim yapabilen de güzel yok. Kötü portre çizim yok. Reis.
Buyurun.
Geldim John'cum, geç içeri. Oğlum arabanın bağırışa bak. John.
Yeni birkaç eleman aldım Luis.
Şu bebeği şimdi ne yapıyorsun biliyor musun? Bin arabaya.
Bebeğim. Elemana yaptırmayacağım bunu, ben yapacağım. Evet.
Beyefendi kimsiniz siz? Beyefendi kimsiniz?
Kim olabilir? Yani. Evet Luis.
Allah beni duymadın mı daha demin?
Vallahi <laughs> bilmedim.
Gel.
Ha neyse. Şu an benim yanımdasın zaten.
Luis.
Beyefendi siz burada ne geliyorsunuz?
Sen neredesin?
Burada çalışıyor musunuz?
Selamünaleyküm.
Benim gözümde sıkıntı mı var?
Sakin oğlum.
Burada değil misin?
Aa patron sen misin?
Adam patronunu tanımıyor ya.
Vay! Vallahi yok yok, birkaç gün görmedim patronu ya.
Ya bir sıkıntı yok şu an.
Şşş.
Patronum.
Luis.
Motoru fulle.
Dur bekle sırayla. Koltuk alan koltuk nerede?
Koltuk ne yaptın lan?
Oğlum
Çaldım. Para
Ha şey
bak mekanik deme bak yanmayalım sonra.
eder bu.
kendine geliyordur koltuklar. Bekle biraz.
Hayır hayır.
<laughs> Nasılsın patron?
Evet geliyordur. Hani gözümüze daha gelmiyor biliyor ya.
Yok yok.
Yok yok, o kalkıyor.
Hayır hayır.
Koltuk kalkıyor.
Bu var. Yok. Yok ki.
Kırmızı yap o zaman.
Yok ki zaten baş.
Bu orijinal Supra mı?
Bence vardır, değiştir.
Hah gel.
Evet.
Arkaya bak.
Bakayım.
Ha, spoiler da yok.
Nasıl yani bu orijinal? Neyse orijinal spoiler'ı güzel zaten.
Bu arabaya spoiler bu yakışırmış aslında. Bu da güzel durmadı yani.
Bir dakika ya.
Ya bu araba niye yüksek böyle? Yoksa sende mi öyle gözüküyor?
Dur bir dakika. Halledeceğim. Bana bırakın bir.
Bu arabanın mı?
Şundan ben de alayım bir tane, güzelmiş.
Araba çok iyi.
Patron. Patron bu gel bak.
Spoiler'ı yok değil mi bunun?
<laughs>
Spoiler'ı tak.
Tamam.
Oğlum bu ne? Böyle araba mı olur?
Yüksek lan bu ne?
Arabanın ırzına geçtin.
Sen de bana bırak.
Bırak arabası mı bu?
Patron bırak bırak, ben 2 dakika yapayım patron. Patron bırak, ben 2 dakika uçurum onu ben.
Lan çık. Aa.
<laughs> Patron bırak bırak.
Arabanın ırzına geçtin.
Hayır hayır.
<laughs>
Patron sanki arabanın içinden geçecekmiş gibi duruyor ama.
Ne?
Durun ben de
Sen de o iş, tamam anladık. Hadi bakayım.
bir şey diyeceğim.
Efendim.
Bir dakika.
Efendim siz neyiz abi?
2-3 katını yapabiliriz ama ekipte şu an portre çizimi yapan yok.
Ya ben patronla özel bir görüşmem lazım.
Ama yakında alınacak.
Bir dakika.
Tamam patron.
Vallahi portre lazım bana. Hani portre harici şu an arkadaş var yeniden yapacak tasarımları ama
Şey sen bir açsana, ben anlayamadım.
Bir dakika
yapacağız yeni
Yok mu
ben.
tasarımları.
bizde? Bir bak.
Tamam sen ya, o sen yap ya, boş ver bunu.
Ay.
Bu manyak ya.
Değil mi ben? Ne yapalım o kral, ne istiyorsunuz?
Şu bir koltuğa baksana, bunun koltuğunun olması lazım.
Bakıyorum.
Sökerim bak spoiler'ı Luis görürsün.
Anahtarı verdim ben sana. Ha.
Beyefendi kiminle görüşecektiniz siz?
Siz de.
Tamam gelin.
Görüşelim.
He İsmail he.
Maşallah maşallah.
Luis Bey, bunun koltuklar değişmiyor.
Vallahi bilmiyorum.
Değişmiyor mu? Tamam.
Evet. Aha.
Değişen bir şey göster bana. Hani anladın mı?
Hemen göstereyim Luis Bey.
<laughs>
Spoiler'ı çıkartma, geri tak.
Tamam geri
Tamam. Koltuklar evet değişmiyor dedik. Tamam.
Ha değişiyormuş lan. <laughs> Ben görmedim valla. Evet. Teke teke gidiyorum. İsteğinize bakın. Bu mu?
Şu an bir şey var mı?
Evet şu an görünüyor.
Tamamdır zaten.
Ha ben görmüyorum.
Ha tamam. <laughs> Ben de görmüyorum. Sadece bir bu var.
Yaparız birazdan yaparız.
Luis Bey.
Sonra yüklü bir ödeme yapsam ben size sonra.
Sadece bu var.
O yüzden olmaz ve olmazsa canı sağ olsun.
Nasıl?
Discord'dan yaz bana, görüşme yaparız. Konuşuruz. Bakalım benim tasarımcıyı da.
Olarak bunlar var.
Ben neyi değiştiriyorsunuz şu an?
Şu an işte fulllerim aracı.
Arabayı bir fulle, koltuklar galiba size gözüküyor.
Yok bende de görünmüyor.
Oğlum daha demin koltuk değiştirince bu var dedin ya.
<laughs> Yok. Koltuk değiştirdim. Diğer koltuklar aynı. Hepsi aynı görünüyor. Sadece bu koltuk var.
Tamam bu kalsın o zaman.
Korna ne isterseniz?
Polis.
Tamam. Bu iyi mi?
Evet.
Yok, Mert'le devam edeceğiz bu arada. Sadece konuşmak için. Mert tasarımcı mı oğlum? Mert'e niye? <laughs> Ama şu an Mert'e yazdım, portre çizimi bekliyor da benim.
İyiyim böyle sporcum.
Portre çizdiğim yaptırmam lazım. Benim portreci bulmam lazım.
Bastım da böyle.
Bakayım, bas bir de. Tamam. Portre çizim yapan yok mu ya aranızda?
Hangi renk istiyorsunuz aracı? Siyah olsun mu simsiyah?
Bekle, işim var. Şimdi bunun çıkartmalarına gelmen lazım öncelikle.
Çıkartma yok.
Var.
Alo.
Kapa, işim var.
Bak sadece.
Beni dinle dinle.
Ya A80 aldım, kapa şunu, işim var.
Dinle dinle, bir şey diyeceğim. Çok önemli.
Modife yaptırıyorum siyah.
Benim de işim var. Sen de beni arama diye aradım ben de.
Luis Bey sadece siyah var. Etiket falan yok. Siyah yapabilirim.
Koçum adın neydi senin?
Ya sticker olması lazım bunda.
Vallahi yok.
Ne?
Ya yok yok o şimdi isminiz neydi acaba?
David. Evet.
Luis Bey miydi acaba?
Stil yok.
Lewis Miller.
Luis Bey şimdi şöyle bir durum da var.
Birazdan konuşacağız.
Bazı mekaniklerde bazı böyle oluyor.
Burası boşalsın.
Başka bir mekanik olsa değişiyor.
Tamamdır. Beyefendi hayırdır ya?
Ya yok ondan değil yani. Şöyle diyorum. Mekanikte sıkıntı olabilir.
Mekanikte sıkıntı yok. Arabada sıkıntı var.
Öyle mi diyorsun yani?
Tabii. Şimdi ben
Luis Bey siyah olsun mu?
Neyse dua et. Neyse.
Bunda sticker'ın olması lazım.
bunun tamam işte Luis'cim, bu arabanın barkod numarasında sıkıntı var.
Luis olsun mu bu siyah?
Şase numarası lan, ne barkodu?
Evet.
Neyse o zaman arabayı ne yap biliyor musun?
Siyah. Hangi renk?
Ne ya bir bekle ben konuşayım ya.
Kır. Senin zevkine tüküreyim. Bu araba siyah mı olur?
Turuncu olur bu araba.
Sarı olur. Açık turuncu olur.
Evet.
Ha bu olur.
Kırmızı olur. Kırmızı olur.
Eskiden beri dostum.
Kırmızı olur mu?
Sarı.
İyi mi bu?
Sarı.
Sarı.
Kırmızı, kırmızı çok iyi oldu bu arada.
Turuncu.
Eski dostum Luis.
Eski dostum. Ha bu işte.
Bu mu?
Arabanın rengi bu. Ama sticker olması lazım yani bunun hani.
Bu işte. Bak.
O bu araba değil Luis Bey. O öbür araba. Öbür Supra.
Supra da o ya. Bu işte A80 ya.
O öbür Supra'da o. O öbür şehirde kaldı o.
Hayır ya, kalmasın.
Luis.
İstemiyorum kalmasın ya.
O araba bu araba değil yani. O araba
Başka ne istiyorsunuz? Başka ne istiyorsunuz?
Kazıklanma hissini beraber hissedebiliriz.
Şu önde şura değişiyor mu şura?
Sen bir kapatalım.
Hangi sıra?
Hani göstergeler filan.
Aa he ora he değişiyor ya. Bu lüks araba ya.
arabanın aynaları mı yok bana mı öyle geliyor?
Yok.
Sökmüşsün.
Luis Bey'e gerek yok aynaya ya. O sürer her türlü.
Neon istiyor musunuz? Neon.
Oğlum değişmiyor mu bu göstergeler?
Neon istiyor musunuz?
Bu araba sıkıntı.
Değişmiyor hayır. Hayır.
Luis Baba zırt.
Neon yapıyorum neon.
Bak bir de demez mi şimdi jantlar
Yap. Turuncu ışık yap.
onda ders artık
Neon hangi renk istiyorsunuz neon?
<laughs>
biteriz.
Neon turuncu olsun. Arabanın ön ışıkları turuncu olsun.
Peki. Şu aynaları koy, aynaları.
Aynalarımı da
Aynaları.
Aynaları koyacağım.
sökmüş ya.
<laughs>
Lan bari
Siz ne için bekliyorsunuz beyefendi?
Arabam beni karşılamadı.
O ben onu severiz ya. Yasin o.
Küstüm şu an arabaya.
Benim.
Küstüm.
Yasin'cim benim,
Bunu
Seni
nasılsın?
Luis Bey bir anahtarı uzatır mısınız
tanımadım mı ya?
çıkartması olmazsa
Luis Bey? Anahtarı
Sen o Adem
sıfır araba.
uzatır mısınız?
abinin yanındaki Yasin.
Efendim?
Anahtar, anahtar, anahtar.
He he. Ta kendisi.
Bakayım ben.
Anahtar, anahtar.
Lan neyse, dua et.
Ta kendisi. Ne dedi bu, ne dedi Yasin?
Anahtarı uzatır mısınız?
Şey yok. Bir aramızda bir mesele var da neyse.
Tamamdır. İnin bir Luis Bey.
Yasin'cim bıyıklar gün geçtikçe daha çok belirliyor.
Tamam. İnin bir dakika. Bir dakika inin.
Ne o rengi değişmiş, ne
Allah
İnin, daha var, daha var.
o?
Dur bir dakika, bir dakika, bir dakika dur.
kahretsin, pembe yapmış onu, mahvetti arabayı.
Daha var, dur.
Vay benim mesela benim şahsen arabam daha güzel yani.
Şu an arabaya küstüm. Bu ne lan?
Luis bekle, ben bakacağım. İn in, in aşağı in. Nasıl eleman bunlar
<laughs>
Allah'ıma silah motelde kaldı bak deşerim.
anlamıyorum ya. İn aşağı in.
Luis ciddi bu
Dur yapıyorum işte, dur.
Tamam sen in aşağı.
jantları mı kullanacağım Luis?
Orijinal jant en iyisi ya.
Rengini yap, in aşağı.
Tamam buyurun.
Emin misin ya? Yeni jantlar geldi, biliyor musun sen onları?
Yapmadım hiçbir şey.
Nasıl bir şey yani?
Yeni jantları bilmiyor musun sen?
Yok.
Spora gir, en alta gel, ben Luis bir görsün onları bir. Fikri değişecektir direkt. BBC takalım buna, ne dersin?
Nasıl jantlar var ya öyle?
Görmedin mi?
Dur geliyorum.
Oo. Spora gelsene sen bir en alta.
Abi merhaba, buyurun.
Adam camı mamı söktü ya, manyak ya. Bir daha çağırmayın o adamı ya.
Oğlum bırak araba.
Buyurun.
Arabada parça kalsın, bırak.
Buyurun beyefendi.
Ben bu arabayı galiba iade ederim ha.
Hoş geldiniz beyefendi. Ne alacaktı aracı?
Ya araba beni karşıla. Bu arabanın şeyi vardı ya.
Buyurun beyefendi.
Bu arabanın özelliği de o ya.
Rengi de yaptı ya.
Canda gel bakayım.
Bu arabanın ortasından çizgi geçmediği sürece veyahut da buradan yeşil stickerlar olmadığı sürece bu araba araba
Spor en alta.
Abi hiçbir şey değişmiyor ki.
değil ki.
Spor en alta.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika beyler.
Canda gel.
Sırayla arabanın bir dakika
Yayın bayağı çok gitti mi?
şeyini sökmüş.
Ne alaka? Her şeyini söktü şerefsiz köpek ya.
Aynasını.
Lan!
Ne yaptın lan?
Hop hop, aracı
Ha,
Oğlum çık
çek.
aa.
çık lo. Çık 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 çık.
Oğlum ne yapıyorsun?
Çık haydi.
Araba fantezi mi var?
Benle ilgili bir sorun yok. Benle ilgili bir sorun yok.
Lan çık.
Hop
Shit, arabanın
Arabayı çek.
hop hop hop.
Çek çek.
Oğlum çık lan.
Oğlum bunlar seçilerek mi gelmiş bu mekaniğe ya?
Olabilir.
Bence sen adamların hepsini komple at bir.
Luis, adam yok mekaniğe alacak. Adam bul. Bana adam bul.
Ben
Ayarlarız. Ayarlarız.
Var şurada işte.
Kaportacı Yasin.
Kim?
eskiden fındık yap. Bıraktık yanına.
Kim, ben mi?
He.
Yok ben olamam.
Adam değil misin sen?
Bu ne ya?
Aa harbi. Evet.
Shit bro ya.
Ben adam
Dur.
Bütün mekanikler aynı ya.
değilim, ben babayım.
Ha iyi.
Harbi bro.
Gel en alta gel. Sporda en alta gel. Üstten git yani. Direkt alta düş.
Bir dakika.
Gel gel. Luis bir görsün onları.
Luis Bey bu araba başka bir şey olmuyor.
Dur dur. Bekle bekle.
Böyle öyle.
Jantları görsün Luis. Bak şimdi.
Ne var ki hani?
Bak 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 bak.
Oy o iyiydi bak.
Bak bak geliyor geliyor. Daha hiçbir şey. BBC'ye gel. BBC var ya. Ay bak o da olurmuş.
Bak.
Yine gitti üste.
Al bu en sonuncusu.
BBC var ya, BBC'ye gel, BBC yukarı doğru.
Yukarı doğru çık şimdi.
Daha bunlar var işte.
Tamam.
Aa gel gel geri gel. Geri gel. Gel geri.
Bu aracın sahibi kim ya?
Bak, bu
Bir sağa gitsene bir sonraki. Bu.
Orijinal candı.
Bu.
Bu aracın sahibi kim?
Zaten Supra'nın orijinal candı.
Bu Supra'nın orijinali değil mi?
Aynen aynen.
Bunu koy, bunu koy.
Bu değil orijinal.
Bu.
Ha, bir dakika.
Bu.
Bu.
Normalde bu.
Normalde bu.
Bakayım bir dakika.
Bro, bu aracın sahibi kim ya?
Bunu tak, bunu tak. Benim bro.
Shit, bok gibi olmuş. Bu nasıl renk ya? Papatya rengi.
Aa, harbi brom ya bu araba ne?
Yeşil mi yapalım yani?
Sen ne diyorsun lan?
Lahana rengi mi yapalım? Shit. Ha? Lahana mı yapalım? Hıyar mı yapalım yoksa?
Bence bunu yeşil yapalım.
Güzel laf.
Harbi yeşil yapalım brom.
Yeşil yapalım bro.
Ha? Egzoz megzoz hiçbir şey mi değişmiyor?
İstersen.
Kaput maput.
Eski dost. Eskiden beri olan dostum.
Kaput, Kaput maput hiçbir şey değişmiyor mu bunun?
Artık neyse.
Batu iki tarafında video kaydını izledim. O rolde Ghost vs bir şey yok.
Sarı olunca böyle oluyor, anlatabiliyor muyum?
Rolde sorun yok.
Değişir. Şey olur o, halledilir.
Chat'te görürsün mesajı doktor rolde sizi görüyor.
Yeşil yaparsan değişir.
PD bağlanıp. Tamam.
Neyse sıra
Ben dedim zaten PD bağlanmış olabilir dedim. Ha.
Luis sen ne diyorsun?
Bunlara bak eğer oluyoruz. Hmm.
Efendim bir daha söyle. Eski dostum, canım dostum.
Yok bir şey demeye çalışıyor da oradan.
Neyse onu boş ver ya dostum, canım benim.
Hadi uzayın bro, hadi. Hadi.
Atla arabama dostum sen benim. Senin elemanlar çalışsın.
Hadi gidin şu papatya aracına hadi.
David.
Sizi bekleyeceğiz burada 2 saat hadi ya.
Ben geliyorum.
Buyur patron.
Shit, hadi bro, hadi.
Ben geliyorum. Şu beyefendinin rengi değişecek, bir de spoiler eklenecek.
Bir de şu hıyarlara bir şey yapılacak.
Anlaşıldı.
Kapı burada bak, kapı burada hadi. Shit.
Bir insene Luis. Şunları ben kovacağım.
Niye dostum canım?
Mekanikten kovacağım onları.
Canım bir şey yok canım dostum. Müşteri onlar.
Yok. Yok.
Bir hız testi yapalım canım dostum.
Arkadaki beyaz arabaya söyle gelmesin peşimizden.
Bu bizim Yasin.
Bunun için demiştim. De neyse.
Kaportacı takip etme lan. Sakin ol canım dostum, biricik dostum.
Al arka tamponun gitti.
Şimdi biricik dostum bu arabaya hiçbir şey yapmadınız onu söyleyeyim. Yani ben bu arabayı iade etmeyi bile düşünüyorum.
Ama bizden kaynaklı bir şey değil. Aa, olur bak. Onu yap bence de yapabiliyorsan. Arabayı önce bir garaja koymayı unutma yani.
Bir hızına bakmak istiyorum canım dostum.
Ya ben seninle şey konuşacaktım Luis. Şimdi sana şey diyeceğim.
Heh.
Azıcık yavaş git lan. Neyse bitir öyle.
Bir dakika canım dostum.
Motorun sesi arkaya vuruyor biliyor musun? Kulağım zınklıyor.
Oy. Araba güzel de.
Egzoz pardon. Motor dedim. 360'ı gördük mü?
Gördük.
Heh.
Yok ya.
Hani bu araba etmez ya.
Etmez bu araba ya. Aynen.
Ya hani eder normalde, üzerindeki stickerlar veyahut da modifiyesi olmadığı zaman ben bu arabayı ne yapayım ki?
Bu diğer Supra ya o.
O diğer Supra iyiydi işte.
Diğer modeli. Yanlış Supra gelmiş. Fabrikasına iade etsen bunu.
Ben bunu <laughs> iade edeyim. Chat, ben bunu yayından sonra iade ediyorum.
Bir de lan sağda bir yerde bir dur da,
Aslında Supra alacaklara satarım aslında. Bir dakika.
bir yerde dur da müsait bir yerde konuşalım seninle.
Sakın sakın Ümit abiye söylemeyin, tamam mı? Bekle. Ben bunu Ümit abiye kitlerim. Ümit abinin numara hangisiydi lan? Bak sakın. Ümit abinin numara yok.
Şu telefonu kaza yapacağın şimdi
Bekle. Şu Adem abinin numara var mı sende?
Adem abiye ulaşırsan selamımı söyle.
Sen onun numarasını versene bana.
Numarasını.
Ona kitlerim ben bu arada.